Minik Göl kasabasında cesur tavşan. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın kenarına kurulmuş, çiçeklerle bezeli, göl kıyısındaki şirin bir kasaba varmış. Bu kasabanın adı Minik Göl kasabasıymış. Bu kasabada tavşanlar, sincaplar, kirpiler ve daha nice minik canlı barış içinde yaşarmış. Minik Göl'ün hemen yakınında, toprağın altında çiçek kokulu bir yuvası olan küçük bir tavşan yaşarmış. Adı Tonton'muş. Tonton bembeyaz tüyleri, yumuşak patileri ve kocaman kulaklarıyla herkesin sevgilisiymiş. Ama ne var ki Tonton biraz ürkekmiş. Gürültü duysa saklanır, göl kenarındaki rüzgarda sallanan otları bile canavar sanırmış. Her sabah yuvasının önündeki mor menekşeleri koklayarak uyanır, ardından göl kıyısına gidip büyük ceviz ağacının altına otururmuş. Hayal kurmayı çok severmiş. En çok da cesur olmayı hayal edermiş. "Keşke ben de koca ayıya bile kafa tutabilecek kadar yürekli olsam," dermiş içinden. Bir gün Minik Göl kasabasında tuhaf bir sessizlik başlamış. Gölün suyu sabah parlamamış, kuşlar ötmemiş, çiçekler bile boynunu bükmüş. Çünkü gölün ortasındaki minik adada rüzgarın uğultusuyla uyandığı söylenen yaşlı karga uyanmış. Yaşlı karga, gölün ortasında yıllardır kimseye görünmeden yaşarmış. Ama her elli yılda bir uyanır, kasabaya gelir, gölün suyunu bulandırır, hayvanları korkuturmuş. Herkes korkudan yuvasına saklanmış. Belediye başkanı Bay Kirpi, "Hiçbir hayvan göl kenarına gitmesin," demiş. Ama göl kurursa kasabanın suyu biter, hayat dururmuş. Tonton korkmuş ama duramamış. Yatağında döne döne düşünmüş. "Bu böyle olmaz," demiş. Biri yaşlı kargayla konuşmalı. Belki sadece yalnızdır. Belki biri onu anlar. Ve sabaha karşı kulaklarını dikmiş, tüylerini düzeltmiş, yüreğini toplayıp sessizce yola çıkmış. Göl kıyısına vardığında sis çökmüşmüş. Su buz gibiymiş ama Tonton tereddüt etmemiş. Minik sandala binmiş, kürek çekerek adaya doğru gitmiş. Her kürekte kalbi küt küt atmış ama gözlerini kapatmamış. Adanın kıyısında, yosunlarla kaplı büyük bir çınarın tepesinde, siyah, kocaman bir kuş oturuyormuş. Gözleri keskin, tüyleri gece gibi karaymış. Ama dikkatli bakınca gözlerinde bir parıltı varmış. Bir parça hüzün. Tonton usulca seslenmiş. "Merhaba yaşlı karga. Minik göl seni korkarak değil, anlayarak selamlamaya geldi. Neden geldin? Neye ihtiyacın var?" Karga şaşırmış. Kimse ona daha önce böyle yumuşak sözlerle yaklaşmamış. Uçup Tonton'un önüne konmuş. Gözlerini yere indirmiş. "Ben yalnızım küçük tavşan. Uyandığımda kasabanın neşesini özlüyorum ama yaklaşınca herkes benden korkuyor." Tonton gülümsemiş, elini uzatmış. "O zaman birlikte olalım. Gel, seni minik göle yeniden tanıtalım. Belki neşeyi sen de paylaşırsın."
Ve işte o gün Tonton cesaretiyle minik gölü gölgesinden kurtarmış. Yaşlı karga kasabanın yeni hikaye anlatıcısı olmuş. Her akşam gökyüzünde kanat çırparken çocuklara gölden yansıyan yıldızları anlatırmış. Tonton'un adıysa o günden sonra Cesur Tavşan olarak anılmış. Ama o hala sabahları menekşeleri koklamayı, göl kıyısında hayal kurmayı ve arkadaşlarına şefkatle yaklaşmayı unutmamış. Gökten üç yıldız düşmüş. Biri minik göl kasabasına, biri Tonton'un kalbine, biri de bu masalı dinleyen minik yüreğe.